Arkadaşlar merhaba. Reader at Work 2 kitabından metin çevirileri serimize devam ediyoruz ve bu videoda 20 numaralı metni, Life in Space isimli metni, yani Uzayda Yaşam isimli parçayı birlikte okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. We haven't conquered space. Biz uzayı fethetmedik. Not yet. Henüz değil. We have sent some 20 men, yaklaşık, some bu anlamda rakamların önünde, yaklaşık 20 adam gönderdik. On camping trips to the moon, Ay'a kamp yolculuklarına. And the USA and the Soviet Union, ve Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği, have sent people to spend restricted lives orbiting Earth, ve Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği evet, restricted lives, yer yüzeyinin yörüngesinde kısıtlı hayatlar sürmeleri için ne yaptı? İnsanlar gönderdi. Yani belirli bir süre yaşamaları için insanlar gönderdi. Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği. Several trips have been made. Birçok seyahatler yapıldı into space, uzaya. To show that, bunu göstermek için, şunu göstermek için ki ordinary, sıradan, non-astronaut, yani astronot olmayan bilim adamları, can live and work in space, yaşayabilirler ve çalışabilirler uzayda, for a few days only, sadece birkaç gün için. Toparlarsak, several trips have been made into space to show that, evet, astronot olmayan sıradan insanların sadece birkaç gün için uzayda yaşayabileceklerini ve çalışabileceklerini göstermek için uzaya birkaç tane, several birkaç anlamına da gelir, birçok anlamına da gelir, uzaya yolculuklar yapıldı. All these, bütün bunlar, are marvelous, muhteşem, technical and human achievements. Bütün bunlar muhteşem teknik ve tekniki ve insani başarılar, insan başarıları. Yani şöyle, teknoloji ve insanın başarıları. But none of them, ama hiçbirisi, involves living independently in space. Yani bunların hiçbiri uzayda bağımsız yaşamayı içermiyor. O yüzden ne demişti başlangıçta? Biz henüz uzayı fethedemedik, henüz değil demişti. The Russians, Ruslar, need food and even oxygen sent up from Earth. Ruslar yer yüzeyinden gönderilen yiyecek ve oksijene ihtiyaç duyuyorlar.
It is only in fiction, sadece kurguda mevcut. And in space movies, ve sadece uzay filmlerinde mevcut. Nedir bu mevcut olan? That people spend long periods living more or less normal deep in space. Yani the people spend long periods, evet, periods living more or less normally deep in space. Evet, az ya da çok, az ya da çok normal long periods, evet, uzun periyotlar boyunca az ya da çok normal yaşam süren uzayın derinliklerinde, deep in space. Burayı baştan alalım arkadaşlar. Uzayın derinliklerinde az ya da çok normal yaşamlar süren insanlar göndermek uzaya sadece kurgularda ve uzay filmlerinde var olan bir olgu. But in about a decade, ama yaklaşık bir 10 yıl içerisinde, say by the year 2010, mesela ya da diyelim ki 2010 yılına kadar, tabii bu metinler yani artık eskimiş oluyor. Dolayısıyla biz 2010 yılında geçtik. Demek ki bu söylenecek olan şeyler bundan sonraki bir gelecek için gerçekleşecek. Ama biz şimdi metnin yazıldığı tarihe göre konuşuyoruz. Diyelim ki 2010 yılına kadar this may have changed. May %50-50 ihtimal bu değişmiş olabilir. There could be settlements in space. Uzayda yerleşimler olabilir. Yerleşke de diyebilirsiniz buna. Where, ki bu yerleşimlerde, bu yerleşkelerde adventurers would lead normal lives. Maceracılar normal hayatlar sürebilirler. The idea of a space settlement, bir uzay yerleşkesi ya da bir uzay yerleşimi fikri seems like science fiction, bilim kurgu gibi görünüyor, but it is not, ama değil. It is based on plans, bu düşünce based on dayandırılıyor. Plans produced by efficient people, yetkin insanlar, yani bu konuda uzman, uzman insanlar tarafından üretilen planlara dayanıyor. Kimdir bunlar? Engineers and scientists headed by Gerard O'Neill of Princeton University. Princeton Üniversitesi'nden Gerard O'Neill tarafından önderlik edilen mühendisler ve bilim adamları tarafından. These people are keen on space research. Bu insanlar uzay araştırmasına düşkünler. Keen on düşkün olmak. Of course, tabii ki diyor. But they are not dreamers. Ama hayalperest değiller.
The settlement is a large wheel. Yerleşke, yani söz konusu uzayda normal hayatın yaşanılacağı yerleşim yeri, is a large wheel. Büyük, geniş bir tekerlek, yani çember şeklinde. A tube more than 400 feet in diameter. Bir tüp diyor, bir tüp. Hani tekerlek şeklinde olduğundan söylemiştik. Çapı 400 feet olan, bent into a ring ve bir halka şeklinde bükülmüş, evet, bir tüp. Çapı da 400 fitten fazla. The wheel, bu tekerlek, bu çember, spins gently, usulca dönüyor. Once a minute, dakikada bir kez kendi etrafında dönüyor. It is this gentle circular movement, bu usul yani sarsmayan dairesel hareket diyor. That makes this settlement different from the space shuttles. Bu yerleşkeyi uzay mekiklerinden farklı kılan şey bu yumuşak usul dairesel hareket. Because, çünkü the spin, bu dönüş, produces a force that feels like gravity. Yer çekimi hissi veren, feels like o anlamda yer çekimi hissi veren bir kuvvet oluşturuyor. Every space trip, her uzay yolculuğu, has shown that, gösterdi ki the human body, insan vücudunun, needs, ihtiyacı var yer çekimine. If it is to continue functioning normally, eğer tabi neyi kastetmiştik biz? İnsan vücudunu eğer normal fonksiyonunu devam ettirecekse, yani eğer normal fonksiyonu devam ettirecekse insan vücudunun yer çekimine ihtiyacı var. Peki bunu gösteren ne? Her uzay yolculuğu. Nobody would want to live for long in a space settlement where everything, people and equipment, and the eggs they were trying to fry moved weightlessly around. Hiç kimse yaşamak istemez. Would want to live for a long, uzun bir süre yaşamak istemez. Bir uzay yerleşkesinde where everything, her şeyin moved weightlessly around, her şeyin ağırlıksız bir şey, weightlessly, ağırlıksız bir şekilde etrafta hareket ettiği bir uzay yerleşkesinde hiç kimse uzun süre yaşamak istemez. Şimdi buna da açılım getiriyor. Her şey demişti. Hangi her şeyin böyle etrafta ağırlıksız bir şekilde durmadan hareket ettiği hangi her şey bu her şey?
The people and equipment, insanların, donanımın, yani o yerleşkenin içerisindeki alet edevatın, and the eggs they were trying to fry, ve bu insanların kızartmaya çalıştığı yumurtanın. Yani espritüel bir söylem getirilmiş buraya arkadaşlar. Burada söylemek istediği şey şu. Hiç kimse yani içerisindeki insanlardan tutun da kızartmak istedikleri yumurtaya kadar ve o yerleşkenin içerisindeki alet edevata kadar her şeyin etrafta yer çekiminden yoksun, ağırlıksız bir şekilde gezinip durduğu bir uzay yerleşkesinde uzun süre yaşamak istemeyecektir diyor. With gravity, yer çekimiyle, life in space can be based on our experience on Earth. Yer çekimiyle uzaydaki yaşam dayandırılabilir, bizim yer yüzeyindeki tecrübemize dayandırılabilir. Yani oradan yola çıkarak düzenleyebiliriz uzaydaki hayatı. We can have farming and factories. Biz çiftliklere ve fabrikalara, and houses ve evlere sahip olabiliriz. And meeting places ve toplantı alanlarına sahip olabiliriz. That are not designed by guesswork. Şimdi şöyle, varsayım guesswork, yani varsayımla dizayn edilmemiş toplantı alanlarına, evlere, fabrikalara ve çiftliklere sahip olabiliriz. Yani burada varsayımdan yola çıkılan değil, gerçek hayattakine uygun, aslı olan, özü bilinen şeylerden bahsediyor. Yani hani dayandırmaktan bahsetmiştik ya, uzaydaki hayatı yeryüzündeki hayata dayandırmak. Ne olmuş oluyor o zaman? Bir varsayımdan yola çıkmadık. Gerçek hayata bakarak uzaydaki hayatı tanzim ettik diyeceğiz o zaman. The need for gravity, yer çekimine olan ihtiyaç, is one of the reasons for building a space colony. Bir uzay kolonisi inşa etmenin sebeplerinden bir tanesi. Rather than, den ziyade, neyden ziyade? Sending settlers to an existing location, var olan bir lokasyona yerleşimciler göndermekten ziyade, such as the moon or the planets, ay ya da gezegenler gibi. Yani evet, yer çekimine olan ihtiyaç, evet, yer çekimine olan ihtiyaç, evet, uzayda bir uzay kolonisi inşa etmenin nedenlerinden bir tanesi. Neden peki biz uzay kolonisi inşa etmek istiyoruz? Çünkü rather than, den ziyade şunu tercih etmiyoruz. Ayda ya da ay ya da gezegenler gibi var olan lokasyonlara yerleşimciler göndermek istemiyoruz. Bunun da nedenleri var. Nedir bunlar? The moon is inhospitable. Bir kere ay konuksever değil.
Its gravity is tiny. Yer çekimi çok düşük, tiny, küçük, küçücük anlamında. And any one place on the moon ve ay üzerindeki herhangi bir yer has 14 days of sunlight followed by 14 days of night. Yani ayın neresine gitseniz 14 gün gün ışığı var. Onu da 14 günlük gece takip ediyor. Which ki bu durum makes agricultural impossible. Tarımı imkansız hale getiriyor. And means solar energy cannot be used ve güneş enerjisinde kullanılamayacağı anlamına geliyor. In the settlement, yerleşkede, yerleşimde, which floats in permanent sunlight, kalıcı gün ışığı içerisinde yüzen yerleşkede, the day length, günün uzunluğu is controlled, kontrol ediliyor, by a huge mirror, dev bir ayna tarafından, about a mile in diameter, evet çapı yaklaşık 1 mil olan dev bir ayna tarafından gün ışığı kontrol ediliyor. This mirror, bu ayna, floats weightlessly, yani yerçekimsiz bir şekilde yüzüyor. Above the ring of the settlement, hani o baştan beri anlatmakta olduğumuz halka şeklindeki yerleşkenin üzerinde. The sunlight is constant during the daytime. Gün içerisinde daytime yani gündüz olan zaman periyodu boyunca güneş ışığı sabit. So dolayısıyla farming is far more productive. Çiftçilik çok daha üretken than it can be on earth, yeryüzünde olabileceğinden. Yani bu yerleşkede evet ne olacak? Çiftçilik çok daha üretken bir hale gelecek. Çünkü mesela yeryüzünde nedir? Güneş sabit değil. Gün içerisinde bulutlanmalar var. Bazen güneş hiç çıkmıyor bazı günlerde. Ama bu yerleşkede bir günlük zaman dilimi içerisinde ne olacak? Gün ışığı sabit duracak. The aim is to provide a diet similar to that on earth. Peki amaç şu diyor. Yeryüzündekine benzer bir diyet sağlamak, yani beslenme düzeni sağlamak. Çünkü diyet İngilizce'de beslenme düzeni anlamına geliyor. Ama biz onu Türkçe'de aç kalmak ya da daha az yemek anlamında kullanıyoruz. But with less fresh meat, ama daha az taze et olacak. The farms will be arranged in layers. Çiftlikler katmanlar şeklinde düzenlenecek. With fish ponds, balık havuzları and rice paddies ve çeltik tarlaları on the top layer. Şimdi biz ne demiştik? Çiftlikler katmanlar şeklinde düzenlenecek. En üst katmanda balık havuzları ve ne olacak? Çeltik tarlaları olacak. Wheat below, altında buğday Vegetables, sebzeler, soya, bildiğimiz soya, and maize ve mısır darı olacak on the lower layers, daha alt katmanlarda. The population of the settlement, bu yerleşkenin nüfusu is fixed, sabit diyor, at about 10,000 people, yaklaşık 10.000 kişi civarında. In this way, bu şekilde farm output, çiftliğin çıktısı yani ürettikleri can be accurately planned, doğru bir şekilde planlanabilir. About 64 square meters of vegetables, yaklaşık 64 metrekare diyor sebzeler, fruit meyveler and grains ve tahıllar will be needed, ihtiyaç duyulacak for each person, yani her bir kişi başına 64 metrekare sebze, meyve, işte tahıl yetiştirilen bölge ihtiyacı olacak. And just over 5 square meters of grassland ve efendime söyleyeyim 5 metrekareyi biraz geçikte kişi başına yeşil alan olacak. The place where the people live, insanların yaşadıkları yer won't look very different from modern small towns on earth. İnsanların yaşadıkları yer, yeryüzündeki modern küçük kasabalardan evet pek de farklı görünmeyecek. And this is deliberate ve bu kasıtlı yani bilerek yapılacak. İsteyerek böyle yapılacak. Science fiction films, bilim kurgu filmleri show only huge glass tower blocks, sadece devasa cam kule blokları gösteriyor. But real life space settlers, ama gerçek hayattaki uzay yerleşimcileri won't want these, bunları istemeyecekler. Evet, throughout history, tarih boyunca settlers have tried to put up buildings, yerleşimciler dikmeye çalıştılar, binalar dikmeye çalıştılar. Have tried to put up buildings like the ones they left behind. Evet, geride bıraktıklarına benzer binalar dikmeye çalıştılar. Because these are familiar, çünkü bunlar aşina. Space bilindik yani. Space settlers will do the same. Uzay yerleşimcileri de aynısını yapacaklar. Bakıyorum doğru mu yaptık diye. But real life space settlers won't want this. Evet, aynen öyle. And where would the settlement be? Ve bu yerleşke nerede olacak? At L5 of course.
L5'te tabii ki. Say the experts diyor uzmanlar. This reference, bu gönderme tasvir ediyor a point, bir noktayı, on the moon's orbit around Earth. Yani bu L5 göndermesi dünya etrafındaki şöyle the moon's orbit around the Earth, ayın yeryüzü etrafındaki yörüngesindeki bir noktayı anlatıyor. Equidistant, eşit uzaklıkta, equidistant from the moon and Earth. Bu nokta aydan ve yerden, yeryüzünden eşit uzaklıkta. Where ki bu noktada the gravitational forces of the two bodies balance. Gravitational hani çekimsel kuvvetleri diyor. İki kütlenin yani yeryüzünün ve ayın dengeleniyor. The L stands for Lagrange. L harfi Lagrange'ı temsil ediyor, stand for. A French mathematician who listed a number of balance points. Evet, denge noktalarının sayısını listeleyen Fransız bir matematikçi Lagrange'ı, evet Lagrange'ı temsil ediyor L. Those who intend to settle in space have formed an L5 society. Those insanlar, şimdi onları tanımlayacağız. Settle in space, evet. Uzaya yerleşme niyetinde olan, intend to niyet etmek demek, insanlar bir L5 topluluğu oluşturdular. And the members ve üyeleri are not at all impractical eccentrics ve bu topluluğun üyeleri hiç de, at all olumsuz cümlede hiç anlamına gelir, hiç de uygulanabilirliği olmayan tuhaf tipler değil. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.